Katlime ferman yazdılar, köşeleri tutanlar Şereften bahsediyorlar, şerefini satanlar İt kendini belli eder, önce gözler kızarır Ozan Erhan konuşunca bazı yüzler kızarır Kulak ver kardeş bana, atıyorlar taş bana Üzerine baş kaldırdım Açtılar savaş bana Savundum milleti ben Dedim hakikati ben Övdenemedim siyaset Ondan oldum kötü ben Kulak ver kardeş bana Atılıyor taş bana Üzerine baş kaldırdım Açtılar savaş bana Savundum milleti ben Dedim hakikati ben Öğrenemedim siyaset, ondan oldum kötü ben Katlime ferman yazdılar, köşeleri tutanlar Şereften bahsediyorlar, şerefini satanlar İt kendini belli eder, önce gözler kızarır Ozan Erhan konuşunca